Evet arkadaşlar, ben büyük oyuncu. Bakın burada kimin hesabı var ya. Niyeti Mustafa iki yüz on bir Pro, yani Niyeti Mustafa iki yüz on birin hesabı var. Hesap değişimi yaptık. Biliyorsunuz ki ben de Damian diye bir hesap vardı. yüz doksan bir kupalık. Ve o hesapta Lumi olduğu için bu hesapta Mega Colt falan var, değiştirdik hesabı arkadaşlar. Burada El Primo var, burada şey var, burada hemen bunu alırım. Lan bir tane kalmış. Neyse arkadaşlar, maça girelim. <coughs> Hiç zaman kaybetmeden iki K yapmayı planlıyorum. Ana hesabım çok uzun zamandır, çok uzun zaman oynamayacağım arkadaşlar. Yani videoları birkaç gün ara verme ihtimalim var. Çünkü okullar çok zorlanmaya başladı ve hoca bir sürü ödev veriyor artık. Çok veriyor hoca ödevi. Yani o kadar çok veriyor ödev arkadaşlar. Şöyle golümüzü atalım gideceğiz. Ana hesabımı çok oynamayacağım ve neredeyse oy, oynama oyuna ara verebilirim çünkü okullar çok zorlandı biliyorsunuz ki bu bir aydır zorlan okul artık.
Zorlandı mı? Zorlaştı diyeceğim, zorlandı diyor.
Ne bileyim lan, dilim o dilim uyuştu neyse. Güzelcik kilimizi aldık. Şöyle Allah. Ama bu bir şey değiştirmez, yendik arkadaşlar. üç iki yenmiş dirmişiz. on sekiz bin sekiz yüz dokuz yüz kupaya son maç. Bir kupa kaldı. Haydi bismillah. Let's go. Kesin yenileceğiz bu arada. Koltuğu beş yüz kupa yapmak için bir saat uğraşıyorum. Şöyle orada Şöyle güzelce yenmemize bakalım. Allah Allah. Ya başkasına git. Allah'ım ya Rabbim. Resulullah ya. Sniper senin ananın a. Şöyle güzelce saldırımızı yaptık. Aferin sana. Ama senin amına öldürürüm ha ben bu sniper rap. Mala bak. Kafasını kırdım. on beş kupa alacaktım, onu mahvet. on altı kupa gibi bir şey alacaktım, evet. Kupa alacaktım ya. Sizin kafanız. Neyse boş verin arkadaşlar. Zaten kupa düşmedik. Gerçek Ruffy olacağını düşünmüyorum zaten. Ruffy'nin kelebek fotosu. Dur doğru, ben bunun orada olduğunu unuttum. <laughs> Aman koyduğumun malı. Ya. Bu Mortis'in çevresinde kim varsa ona bir şeyler yer sokamalıyım bence. Arkadaşlar bu arada Rido e-Sports klanına katılmayı unutmayın. Tag desteği olur, mini game olur, ve satılır. G T büyük oyuncu iki Instagram kanalım büyük oyuncu Insta. Abone olup klana gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Mecha Colt güzel bir karakter. Kostüm diyecektim. Acaba Rido var mıdır e-sportta? Rido. Şöyle.
Burada Redo var mıdır? Yok. H M B'yi alayım arkadaşlar sizce? Yorumlara yazın. S K almamı isteyenler abone olsun. Fut almamı isteyenler like atsın. Aha dur. H M B almamı isteyenler ise yoruma H M B E E Sport yazsın arkadaşlar. Aha dondu yine bizimki. Heh. Acaba hangisini alsam? Arkadaşlar ben S K alıyorum. Haydi bismillah. Aldım. Ve profilime S K koyacağım.
Okulunuzdaki akıllı tahtanın Wi-Fi şifresini size söylüyorum. Evet, büyük ihtimalle okula
İyi.
Okulunuzdaki akıllı tahtanın Wi-Fi şifresini size söylüyorum. Evet, büyük ihtimalle okula gittiğinizde yarınız telefonunuzu götürüyor, diğer yarınız ise telefonunuzu götürmüyorsunuz ve genelde ders boş olduğunda herkes telefonla oynuyor ve bir internet sayfasında Fatih akıllı tahtadaki tüm Wi-Fi şifrelerini buldum ve yorumlara bırakıyorum.
Neyse. Ne koyalım? İyi.
Okulunuzdaki akıllı tahtanın Wi-Fi şifresini size söylüyorum. Evet, büyük ihtimalle okula gittiğinizde yarınız telefonunuzu götürüyor, diğer yarınız ise telefonunuzu götürmüyorsunuz ve genelde ders boş olduğunda herkes telefonla oynuyor ve bir internet sayfasında Fatih akıllı tahtadaki tüm Wi-Fi şifrelerini buldum ve yorumlara bırakıyorum.
Allah Allah. Burak Nuray. Tanıdığım biri olsaydı ve ünlü bir YouTuber olsaydı belki şaşırırdım bu adamlara.
Okulunuzdaki akıllı tahtanın Wi-Fi şifresini size söylüyorum. Evet, büyük ihtimalle okula gittiğinizde yarınız telefonunuzu götürüyor, diğer yarınız ise telefonunuzu götürmüyorsunuz ve genelde ders boş olduğunda herkes telefonla oynuyor ve bir internet sayfasında Fatih akıllı tahtadaki tüm Wi-Fi şifrelerini buldum ve yorumlara bırakıyorum.
Ulan köşede saklanıyormuş. Aynen.
Okulunuzdaki akıllı tahtanın Wi-Fi şifresini size söylüyorum. Evet, büyük ihtimalle okula gittiğinizde yarınız telefonunuzu götürüyor, diğer yarınız ise telefonunuzu götürmüyorsunuz ve genelde ders boş olduğunda herkes telefonla oynuyor ve bir internet sayfasında Fatih akıllı tahtadaki tüm Wi-Fi şifrelerini buldum ve yorumlara bırakıyorum.
Lan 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 gol geliyor. Lan az daha yetişiyordum hop.
Okulunuzdaki akıllı tahtanın Wi-Fi şifresi
Ya hak. Bir bok atamadım hop. Ya ben video dışı fena halde iyi oynuyorum. Neden? Neden? Neden videoya geçince kötü oynuyorum?
Bir bok anlamadım ki ben. Videoda şey efsane oynarım, herkesin içinden geç. Video olunca bir saat boyunca yenilirim. Ya yeter, videolarda bir iyi oynasam şaşacağım. Böyle nazar mı olur amına koyayım? Kelleci Muslera'nı lan. Kelle. Bak yenilmekten takıma bu. Karşı takıma bot geldi, ona bile ölüyorum hop. Bak şimdi nasıl içinden geçeceğim.
Şifresini size söylüyorum.
Bing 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 bing. Ding ding bing bing bing. Bak Poco şimdi benim içimde.
yüz on yedi abone olmuş.
Mister ne yapayım bro? Allah öleceğim diye korkuyorum hep. Aa! Ebenin nikahınız. Şak şak şak. Yeah! Yeah! Geleceğim Muslera şak şak şak. Elhamdülillah çok şükür bin siz oldu kapı. Şöyle bin altın koyayım alalım. Şimdi bununla ne yapabiliriz? Birazcık düşünelim. Aldım gitti ben. Birazcık kaybederim. Arkadaşlar size önerim Colt erken şunları seçin bak. Mermi doldurucuyu seçin. Burada buz, kalp, alp ve kalkanı seçin. Burada hızlı koşuyu seçin.
Ben de video çekeceğim yavaş.
Sonra hiper şarj zaten alırsınız. Bakın size bu hesabımı bir göstereyim. Master hesabım. Şöyle göstereyim size.
Evet arkadaşlar, ben video sonuna.